Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video sizlerleyim. Sizlere bu videomda Memu Emülatör'den bahsetmek istiyorum. Memu Emülatör, Çin merkezli Microbit firmasının yapmış olduğu bir emülatör. Bildiğiniz üzere emülatörler Android tabanlı tüm oyunları ücretsiz olarak oynamamızı sağlıyor. Ve bununla beraber memu play nokta com sitesine girdiğiniz zaman sitemiz İngilizce geliyor. Sağ, sağ sitemiz İngilizce geliyor. Sağ taraftan dili Türkçe seçerek siteyi Türkçe hale getiriyoruz. Burada destekle ilgili temel bilgiler bulunmakta. Ama ben size performans ve ayarlamalarla ilgili emülatörü direkt indirip anlatacağım. Buradan Try it Free diyoruz ve burada indirmeye başlıyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra bilgisayarımıza exe olarak iniyor ve bunu kuruyoruz. Kurduktan sonra da direkt olarak açılmakta. Şimdi ben burada kurulumunu yaptım. Herhangi bir ayar yapmadım arkadaşlar. Direkt olarak emülatörü indirip açtım. Şimdi sizlere burada performansı ile ilgili bilgiden bahsetmek istiyorum. Emülatörü yine telefon gibi uzatıp kısaltabiliyorsunuz ekranınıza göre. Y ve Z eksenine göre uzamakta. O yüzden ekranınıza göre köşeleri şöyle çekerek köşesinden ayarlayabilirsiniz. Nasıl uygulamak istiyorsanız. Şimdi ayarlar kısmı var. Bu ayarlar kısmı bu emülatörün içindeki, yani bir telefon olduğunu düşünürsek, bir mobil cihaz olduğunu düşünürsek bunun kendi ayarları, uygulamaları vesaire olduğu bir ekran. Kurulum yaptıktan sonra bir üç dakika kadar bekleyin ya da beş dakika kadar bir işiniz varsa onu halledin. Çünkü burada yükleyip direkt girdiğiniz zaman Android aplikasyonları kurduğu için burada belki anlık tekleme, takılma veya performans sorunu yaşayabilirsiniz. Şimdi seçeneklerimiz sağ tarafta yer almakta. Burada ayarlar kısmı var. İster buradan isterseniz yukarıdan ayarlara ulaşabilirsiniz. Sistem bilgisinde burada şu an için kendi sizin kullanmış olduğu donanımlardan, işletim sisteminden, kendi ekran kartından bahsediyor. Aynı zamanda Memu'nun cihaz bilgisini de burada görebilirsiniz. Hangi ölçülerde, hangi cihazda yapılandırılmış. Bunu da buradan görebiliyorsunuz arkadaşlarım. Burada kare hızı, sistem tanımlama görüyorsunuz. Hyper, yani V T özelliğini, yani sanallaştırma özelliğinin açık olması lazım. Hyper-V özelliğinin bunun açık olduğunu söylemiş. Diğerlerinin normal olduğunu söylemiş. Şimdi bununla birlikte ayarlara da bakacağız buradan. Şimdi ayarları ister buradan tıklıyorsunuz. Motor kısmında zaten e, emülatörün desteklemiş olduğu en iyi yüksek bir e, C P U var ve RAM'i kullanacak miktardan bahsediyor. Yani altı işlemcinizi, altı çekirdeğinizi ve RAM olarak da altı gigabaytlık bir RAM kullanacağınızı söylüyor size. Aynı zamanda burada grafik e, sorunları ile ilgili sorun, yani grafiksel olarak sorun yaşarsanız da OpenGL ve DirectX olarak işleme modunu, doku işleme modlarını buradan seçebilirsiniz.
Aynı zamanda G P U bellek optimizasyon dediğiniz zaman da burada e, ekran kartınızın, yani G P U belleğinizin yetersiz olduğu durumlarda direkt olarak bunu kullanabilirsiniz. Ama burada tabi renklerde veya sistemlerde, yani oyunlarda belki grafiksel anlamda daha az <clears throat> bunu kullandığınız zaman oyunlarda grafiksel anlamda belki daha zayıf hale gelebilir. Çünkü optimizasyon yapacağı için burada bellek kullanımını azaltacak veya oyunlarda anlık donmalar veya optimizasyon sorunları yaşanabilir. Kök modunda burada uygulamalarla ilgili herhangi bir kök izinden kasıt da sistemin burada kullanmış olduğu izinlerden bahsediyor. Bu S T C çözümleme, bu doku çözümleme arkadaşlar. Burada eğer yazılım donanım, yani burada doku çözümlemesine nasıl oyun uygun görürseniz, yani yazılımsal olarak da mesela yazılımsaldan kasıt da DirectX OpenGL desteği mi yoksa donanım olarak da sisteminizin kullanmasını kaynaklı istiyorsanız bunu oluşturabilirsiniz. Yani bunu tıklayabilirsiniz. Yani bunu tıklayabilirsiniz. Burada otomatik olması kendini otomatik seçeceği anlamına gelmekte. Burada ön belleği açtığınız zaman bunu eğer ki doku işlemesinde yetersiz bellek yaşarsanız, bilgisayarınızda yetersiz bellek olursa bunu bir hard disk üzerine sanal olarak bir yer açmakta ve sanal olarak bilgisayarınızdaki hard disk bölümünü RAM olarak kullanmakta. Ekran kısmında tablet, telefon, geniş ekran ve özelleştirip buradan herhangi bir özelliğe göre seçebiliyorsunuz. İster bin altı yüze isterse bin dokuz yüz yirmiye ölçekte seçebilirsiniz. Kare hızınız yani burada altmış F P S olarak verilmiş. Ama sisteminiz desteklediği sürece doksan F P S hatta iki yüz kırk F P S'e kadar alabileceğinizi söylüyor. Titreşim önleyici burada ekranda titreme sorunu çözebilir. Yani performansınızı daha da artırabilir. Bunu açık tutun. Discord'da canlı yayın yapacaksanız bunu açık hale getirmeniz gerekmekte. Biraz daha performansınızı iyileştirecektir. Disk kısmı zaten hard diskinizle alakalı. Ön belleğinizin hızlı olmasını, bağımsız veya paylaşılan dersinizde bir paylaşım disk konulur veya bağımsız derseniz de en iyi diski kullanarak işleminizi hızlandırıyor. Otomatik genişletme kısmında burada kendiniz manuel de genişletebiliyorsunuz. Kullanılacak alanı burada ayarlayabiliyorsunuz. Toplamda otuz bir G B'lık bir alan ayırmış kendine. Yani bu demek oluyor ki otuz bir G B'lık oyun yükleyebilirsiniz arkadaşlarım. Profilde burada kendinize mobil hızlı telefonunuzu seçebiliyorsunuz. Mobil cihazınızı seçebiliyorsunuz. Şu an için bunlar. Özelleştirme kısmında da isterseniz isim verebilirsiniz. E burada telefon numarası vesaire bunlar e, problem yok. Bunları istediğinizi seçebilirsiniz. A kısmı zaten bildiğimiz gibi cihaz görünüş. Tercihler kısmında yani görünüş, görsel ayarlar, cihaz, mikrofon ve ses sürücüsü. Tercihler kısmında da sanal klavye veya senkronizasyon süresi, işte uygulama otomatik başlatma gibi bildirimler mevcut. Şimdi tamam dedim ben çünkü ayar yaptım. Ee, şimdi yeniden başlat diyorum. Yeniden başlamasını bekliyorum.
Evet, emülatörümüz açıldı. Bu direkt Google Play, yani Android Store açıyor, Google Play açıyor. Şimdi Play Store'dan veya Play Games'ten, Play Store'dan oyun indirmeniz gerekmesi için oturum açmanız gerekmekte. Buradan oturum aç deyip sisteminize oturum açıyorsunuz. Ben şimdi oturum açacağım. Evet dostlarım, burada emülatörü Google Play'e giriş yaptım. Ee, burada oyunlar anlamında istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Ben genellikle Asphalt dokuzu tercih ediyorum. Bunu deneyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlarım, oyunu yükledik. Burada tuş kombinasyonu yapacağız. Şimdi burada sadece mouse'a tıklıyoruz ama daha sonrasında hemen onu da göstereceğim sizlere. Burada E S C'ye basarak oyunu durdurabiliyorsunuz. Şimdi klavyeye bakacağım. Klavyede oynuyorsanız bunu yapabilirsiniz. Şimdi e, burada opaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben bu kısımda A tuşunun olmasını, şu kısımda D tuşunun olmasını istiyorum. Kaydet diyorum. E, burada görüyorsunuz. Şimdi yakın olarak olmayacaktır. Çünkü e, burada tuş kombinasyonunu şu şekilde ekranı ikiye böldüğü için bunu rahatlıkla yapabilirsiniz ama yani burada mesela seçimini isterseniz bu taraftan yapabilirsiniz. Şimdi nitroyu alıyor, freni alıyor, seçimi aldı. Devam ediyoruz. Buradaki seçenek mevcut diyor. Şimdi bunu bilgisayarınızda oynadığınız için e, buraya da tuş kombinasyonu aynı ekranın kısmını atayabilirsiniz. Şuradan yine klavye ile şunu tıklayıp Q, buna da E diyebilirsiniz. Şöyle yaklaştırabilirsiniz arkadaşlarım. Şunu şuraya, şunu da şuraya yapıp kaydet dediğiniz zaman oyununuz aktif olarak olacaktır. Nitro ile gidelim biraz. Evet, finish'e geldik. Tuş kombinasyonlarını kapatabilirsiniz veya açabilirsiniz. Size kalmış. Opaklıkla kapattığınız zaman zaten görünmüyor. İleri diyorsunuz. Hep birlikte ileri dedik. Şimdi burada önemli olan şurası. Ayarlara bakacağım hemen. Şimdi oyun ayarları kısmında ses, görüntü. Burada varsayılan kare hızı dediğiniz zaman zaten altmış F P S'e geçemiyorsunuz. Yani bu oyun size altmış F P S'lik bir veri veriyor. Yüksek kalite deseniz de, varsayılan deseniz de, performans deseniz de e, burada tamamıyla size kare hızını altmış F P S veriyor. Yani mevcutta eğer oyunda otuz kırk alıyorsanız altmışa çekiyorsunuz ve o altmışta kalarak emülatörde ya da oyunda altmış F P S'te oyununuzu oynuyorsunuz. Biraz önce deneyimledik. Herhangi bir takılma yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada bilgisayarınızda oynayacaksanız da Memu'yu alternatif emülatör olarak elinizde tutup veya farklı iki oyun, üç oyun oynuyorsanız bu emülatörleri açarak elinizde bulundurabilirsiniz arkadaşlarım. Şuradan yine telefon gibi kapatabilirsiniz uygulamaları ya da tümüne temizleye basabilirsiniz ve direkt olarak çıkacaktır. Evet dostlarım, emülatörle ilgili, yani Memu ile ilgili, Memu Play ile ilgili, emülatörle ilgili sizlere anlatmak istediklerim bu kadar. Burada çünkü kontrol tamamıyla sizin elinizde, nasıl kullanmak istiyorsanız burada ona göre Performansınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan yeni program incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.